Bot yani. İnsan değil o, bilgisayar.
I am determined to win this.
Wow. Twitch'e yenisin herhalde. Okey. İyi. Yok, sorduğun şahıs bir insan değil demek istedim sana.
My greetings.
<laughs> Ya büdü ya. <laughs> Yalnız arkadaşlar Marrow Slicer ama bayağı fena lan. Yani bir de arkadaşlar şöyle Demon Hunter'da Hero Power'da o silahın üstüne bindiği için bayağı bayağı rezalet oluyor işler yani. <laughs> Piyet.
One's a real page turner.
Ay ay. Educated Elekk mi Frozen Shadow Weaver mı? Bence Frozen Shadow Weaver ölür. Olur demeye çalıştım. Bir düşüneyim. Şimdi bu bunu bedava öldürecek ya arkadaşlar. Bir tur oyalamak iyi olabilir. Alalım.
Is it cold in the shadows?
<laughs> Bizim chat de az troll değil ama güzel troll. Ben seviyorum bizim chat'in trollünü. Okay.
Taste the mana.
Okay. Okay. Soul Shear. Wow. Soul Shear. Acımadı herif. Peki. Zobicik. E şimdi arkadaşlar bu daha tehlikeli değil mi? Bu büyüyebiliyor sonuçta. Büyümesin. Büyüme bakayım nasıl büyümüyormuş. Ah.
Oo. Barış kendiyle konuşmaya başladı. Daha da ilerletti işi. Very good. Very good. Şimdi arkadaşlar bir ağzımızın ortasına Hellfire yiyebiliriz diye düşünüyorum da acaba nasıl yapsam? Yani şunu Furious Felfin'le trade mi etsem diyorum. Bence öyle yapalım ya. Çok iyi bir hareket değil ama olsun. Yani acaba bir şey mi yemliyor dedim arkadaşlar. Hellfire. Bu arada Marrow Slicer çekersen biter. altıya altı Demon. Bir vuran. Peki. Peki. beşe altı Demon'muş. altıya altı Demon değil. Ee, fazla oldu be abi. Fazla oldu anasını satayım. Peki. Kabul ediyorum al. Adamın destesi üç Felhound Portal. Oo. Peki fena. Ah be abi, ah be abi, ah be abi, ah be abi. Ne eziyet ettim be abi. Hadi vur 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 vur. Vur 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 vur. Ha işte bu oldu. Tabii başıma geleceğini biliyordum abi. Bir de Soul Fragment çek abisi. Marrow Slicer acımasız davranıyor ya. Aynen öyle. Dart Pool evet. Ama ne yapayım, bitiyor. Adamların hepsi koyun gibi oturup damage'ları yiyorlar yani. Okey. Rain of Fire. Abi inanamıyorum çıkan kartı ya. Ve adam bana fazladan bu spell'i verdi yok yere. Abi mal mısın? Abicim hafif malsın galiba. Adam bana yok yere spell veriyor arkadaşlar. Abi tamam, her tur artık yapmayalım. Sakin olalım bir tur ya. Tamam ya, her turn rush anladık tamam ya.
I found a new
Anasını satayım, gelen karta bak. Abi niye bu kadar zor ya acaba gelmesi şey?
Hmm.
Adamı on life vermek zorundayım.
Abi anlamadım ya. Anlamadım ya bu işi ben. Ben tam olarak bu işi kavrarken orada bir, bir aksilik oldu ve ben o işi kavrayamadım yani şu an olan şeyleri. Allah'ını seveyim top deck'e bak. Allah'ını seveyim şu top deck'e bak. Abi ne yapıyorsun ya? Ya oyunu kazandım, oyun bitti be abi. Yok yere bana eziyet ediyorsun şu an yani. Tamam abi. Buraya da bir Hellfire atarsın, tamamız. Okey. Rahat ol. Kafanı gevşet. Adam ne life aldı be abi? Ha? Tabii daha life al ya, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Life al. Life al. Life al anam. Sen life al. Okey abi. Twist'in nedir? Hop bir. Hoppocik. Hop bir cicocik cicocik. Bu ne ya? altı mana dört dokuz oynuyorum. Bam. Siphon Soul. Daha bir kere Priest of Fury oynamadık ya. Şurada Priest of Fury oynadığını düşünsenize. Adam on birdi. Hatta on bir bile değildi. Daha beter. Kafasına vuracaktım. beşi beş life vermeyecektim. yedi idi herif. Tamam. Worthless Imp'leri al bakalım. Hellfire. Ama okey. Abi gözünü seveyim bir tane iyi kart ver ya. Ya abi canını yiyeyim iyi kart ver ya. Abi yapma, Allah'ını seveyim iyi kart ver ya.
So where does our magic come from?
Bilmiyorum arkadaşlar, sıkıldım biraz ya. Abi Smog Senior. Priests of Fury. Ölecek ya. Top deck oynanıyor. Evet, mükemmel. Mükemmel. O dörde bire de bir şey yap aman. Aman dörde bire bir şey yapmadan bırakma. Ha tamam. Destesindeki son Soul Fragment kullanarak bunu yaptı. Değil mi? Aa, Marrow Slicer zahmet oldu lan. Evet. Evet abicim. Vakit. Vakit. Taunt top deck etme zamanı. Hadi bakalım. Yoksa destesinde, pardon, destesinde iki Soul Fragment daha var. Şimdi attığı kartla koyduğu için iki tane. Evet. Hadi bakalım. Taunt var mı yok mu?
Evet, Taunt aranıyor. Evet. Ama Tazdingo engel olamıyor. Yani şöyle, Tazdingo bu tur engel olur. Bir dahaki tur engel olamaz. Tazdingo tabii ki. Taunt tabii ki gelecek doğal olarak. Yep. Mage Hunter Lethal. Fishy Flyer Lethal. Değil mi? Siphon Soul Lethal. Disguise Wanderer Lethal değil. Alalım. Alalım paşam. Al bakalım. Ben inanıyorum. Adama güvenim var. Adama güvenim var. Evet. Evet. Adama güvenim tam benim. Adama güvenim tam. Evet abi. Şimdi life gain pek yeterli olmaz arkadaşlar. Taunt lazım. Değil mi? Life gain çok yeterli olmaz. Açıkçası bu arada benim listemde Siphon Soul var yani. Elekle desteğe koyduğumuz. Evet ama o zaman dörde iki body'den vazgeçiyorsun masadaki. Tabii ki. Tabii ki. Abi ya bak tam anlayamıyorum ama bak destede bak destede destede Fishy Flyer var. Lethal. Siphon Soul var. Lethal. Tamam. Ee, ne bileyim Cycle of Hatred bayağı fena. Ee, Priest of Fury bayağı fena. Ee, ne bileyim. Ee, yani abi niye böyle ya? Abi niye böyle ya? Yeter ama. E, altmış kere top deck yaptın ya. Abi nasıl? Abi tamam peki yen ya. Anladım yen abi tamam peki ya. Peki abi tamam ya. Tamam abi yen yani artık. Yapılabilecek bir şey yok yani.
So many possibilities.
Bekliyoruz değil mi hala?
I wonder.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Bu arada arkadaşlar bir hata oldu burada. Soul Fragment çekince. Adamın elinde üç mana üç dört var ya, üç vuran. Onu bozdu şu an. Soul Fragment yok destesinde. Çekmeden önce yapması lazımdı onu. Yanlış mı hatırlıyorum? O üç mana üç dört vurmuyor olması lazım. Şu an oyunu kaybetmiş olur bu hareket sayesinde. Evet, öldü. Learn to play. Yes. Very good. Ve geldi. E, dört turn'da falan oyunu kazandırıyordu. Gelmedi. Şimdi geldi. Teşekkür ederim. Kebap geldi.
What?
Peki kebap. O Priest of Fury.
I am determined to win this.
Dur versin bakalım ne olacak. Yok, Türk değildir bu. Türk olsa kebap P ile yazardı. I don't think so. Yaman selam, hoş geldin. Çocuklar iki gün yayın yok, unutmayın.
In the shadows.
Oh. Güzel mana avantajı. Al bakalım abi. Bak mesela ben bunu ilk tur yemiştim geçen gün. Değil mi? Rogue oynarken. Hiç kimse böyle bir şey yemedi karşıma. Hiç kimse. Turnlerce yaratık yemedi herifler. Spy Mistress trade edemedim. Abimiz ediyor tabi. Bir de abimiz de etmiyor. Wow. sıfır I Q plays. Niye bu yapılır şimdi? Tam olarak. Ha şey, elinde belki Greyheart Sage vardı. Greyheart Sage varsa ağlarız yalnız. Herhalde Greyheart Sage vardı. Başka bir açıklaması olmaz bu işin. Sağ ol. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. on yedi Ağustos'tan otuz bir Ağustos'a kadar e, bu e, neydi? Hype bir şey launch'u var. Ha böyle diyorsun. Çok mu iyi oldu o? Hmm. Emin değilim. Şimdi arkadaşlar onu silence'layacağım ama kart veriyorum ya. Çok iyi değil değil mi bu hareket? Yani adamın eline dörde üç. Ama fena da değil aslında. Ya böyle mi yapsam?
Hmm. Maybe.
Çünkü şimdi bakın arkadaşlar, Bonechewer Brawler oynayıp kafa atsam adamın eline dörde üç kere geliyor. Tekrar Bonechewer Brawler'ın bedava öldürecek adam. Sıkıcı. Ee, Mage Hunter'la vursam e, tamam adamın eline alacağı dörde üç rush'ı counterlıyorum ama yani benim de yaratığım ölüyor. Bu daha iyi gözüküyor.
A weary traveler.
Evet, adam bir de bize coin sokuşturdu değil mi? Okey. Şimdi arkadaşlar bunu... Tamam işte bu.
Excellent maneuvering.
Abi sıkıyor ya bu iş. Vallahi sıkıyor ya bu iş. Bak hiçbir aksilik yok, anlatabiliyor muyum? O dörde üç biraz ezilsin diye yapıyorsun. Adam diyor ki dörde üçün ne ezilmesi abi? Yok diye ezilme falan. Bir ezilme olayı söz konusu değil diyor yani adam. Peki. Şimdi bunu oynasam dörde üçte beni bedava öldürecek. Ve ben tur gelince bunu oynamak istiyorum aslında. Bilmiyorum arkadaşlar, olmuyor yani. Olmuyor. Bayağı ciddi eziliyorum yani. Abi ya Bug Collector top deck etti ya. Bug Collector top deck etmesi olabilirdi mesela bence. Peki. Peki abi. Bug Collector top deck etmesi olmuyor mu? Anla-, anlamıyorum ki yani. Okey. Bu arada şu an coin top deck'ine çok şikayetçi olmam herhalde artık bu aşamadan sonra. Emin değilim. Al bakalım. Adam bir de bize coin sokuşturdu yani. Çok iyi anasını satayım. Ya hiç arkadaşlar hiç oynamadım ya. Koca bir arenayı kartımı oynamadan kapatacağım. Ha işte bu olur şimdi herhalde. Alamazsın yani onları. Okey. üç, sekiz vurabiliyorum. Yeterli değil. Bu da iyi değil ki abi.
Hmm, maybe. What's wrong? Lost your wand? Is it cold in the shadows?
Adamın ağzının ortasına vuralım mı beşi? Pek iyi olmuyor ama. Bir tur durabiliriz herhalde. Emin değilim. yirmi dört ya çok uzak. Neyse ben vuracağım arkadaşlar. Neden? Çünkü ben zaten şu an çok çok gerideyim. Bir. İkincisi arkadaşlar ikinci Marrow Slicer veya Horde Pillager top deck'e biraz daha damage çıkartabilirim ve Cycle of Hatred'dan biraz damage çıkartabilirim. Ya ben şu an umudum var arkadaşlar, sekiz kartı var yani. Ben nasıl başa çıkabilirim böyle bir şeyle? Adam oyunun başından beri benim kanatacak mükemmel kartları çekiyor ve top deck ediyor yani. Okey abicim.
Home in the shadows.
Abi bu ne ya? Allah'ını seveyim bir an dur ya. Dur bakalım. Bir dakika şimdi. dört tane alabiliyor muyum ben? Oo. Oo. beş tane alabiliyorum.
Böyle vuracağım. Ogre Merchant oynayacağım herhangi bir şeye, değil mi? Adamın yaratığına fark etmez. Değil mi?
You're paying for my discretion.
Yani arkadaşlar bakın biliyorsunuz Rogue'un çok fazla A O E'si yok yani. Adam şu an on dokuz, ben vuruyorum on beş. Twin Tyrant süper kart tabi. Olsun, yine dayanabiliyoruz arkadaşlar. Yani yine de vurabiliyoruz güzel damage. Ooze'layabiliriz. Ooze'layalım mı? Yok, ooze'lamayalım. Ve arkadaşlar yine şu an Marrow Slicer veya e, Hoard Pillager bitirir. Adam çok azaldı artık. Ne oldu abi? Dalga geçiyordun benimle. Elinde bin kartla oturdum bütün oyun. Assassinate tabii ki. Bu arada yine bütün en iyi kartları atıyor atabileceği de. Okey. Bir tane daha tap deck alayım ben senden. Tabii. O yeterli değil baba. Nope. Yendim. Yep. I give up tabii. I give up tabii yavrum. Ne oldu? on bin kartla oturuyordun, artist yapıyordun. Bir tane Cycle of Hatred bitiriyor. Bak bir tane Cycle of Hatred.